Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Belki siz de merak ediyorsunuzdur. Ben de çokça soru alıyorum. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın başına taş mı düştü de birdenbire bu dış politika manevralarında hani böyle atarlı, tehditli, parmak sallayıcı, had bildirici politikalardan birdenbire bir uzlaşma meleğine dönüştü. Ne oldu? Başına taş mı düştü? Bugün sizlerle işte bunu biraz konuşacağız. Bir de biraz sabrınız olursa bir on dakika kadar, fazla da değil. Yayının sonunda iki tane büyük gazetecilik fiyaskosunu size söyleyeceğim. Yani çuvaldızı kendi, hani iğneyi kendine çuvaldızı başkasına batır derler ya. İşte biz kendimize şimdi gazeteciler namına e, çok ciddi iki hatadan bahsedeceğim size, iki fiyaskodan. Ama yayının sonunda birazcık sabredin lütfen. Çünkü Türk dış politikasında ne oldu da birdenbire Erdoğan işte Miçotakis'e, Yunanistan Başbakanı'na bir gece ansızın gelebilirim derken, beni, ben seni defterden sildim derken, efendim Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkanı Muhammed Bin Zayed'i on beş Temmuz askeri darbe girişiminin finansörü olmakla suçlarken, efendime söyleyeyim Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ı işte Cemal Kaşıkçı cinayetinin azmettiricisi olarak bütün dünyaya teşhir ederken ve Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Sisi'yi efendim darbeci, katil diye damgalarken ve bu yüzden Mısır gibi önemli bir bölge ülkesiyle Türkiye'nin ilişkilerini buzdolabına kaldırırken şimdi birdenbire bakıyoruz. Hani pamuklara sarıp sarmalıyoruz. Neredeyse dünya da hayret etmiş, dünya basınında da ya ne oldu bu Erdoğan'a diyor. Şimdi işte size Erdoğan'a ne olduğunu anlatacağım. Efendim aslında dış politikanın şu anki hattını, Türk dış politikasının yeni itici gücünü ya da etken maddesini Mehmet Şimşek, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek sağlıyor. Yani şunu düşünmeyin, biraz karikatürleştirmek olur. Mehmet Şimşek şunu yap bunu yap diyor filan ya da Mehmet Şimşek dış politikayı belirliyor değil. Ama dış politikanın şu anda asıl belirleyeni şu ekonomik krizden bir an önce çıkmak. Aslında bu Mehmet Şimşek gelmeden önce de, gelmeden önce de bunun işaretleri alınıyordu. Fakat yapılacak bir şey yoktu. Burada bir parantez açacağım. Bakın ülkede işlerin gerçekten stratejik anlamda kötüye gitmekte olduğunu ilk saptayan kurum nedir genellikle biliyor musunuz? Yani kendini ciddiye alan devletlerde. İstihbarat servisleridir. İstihbarat servisleri çünkü şeyin nabzını tutar. Yani etrafta ne oluyor, ülkede ne oluyor, bunun nabzını tutar. İki örnek vereceğim size. Biri yıllar öncesinden, yıllar öncesinde yani Rusya Federasyonu'nda Sovyetler Birliği varken, o sistem çökmemişken sistemin tıkanmakta olduğunu, yani Sovyetler Birliği'nin uyguladığı sosyalist ekonominin tıkanmakta olduğunu, bunun dış politikasına da yansıdığını, işte Afganistan Savaşı vesaire, İlk saptayan e, o zamanki Sovyet gizli servisi K G B. K G B'nin başında da Yuri Andropov vardı. O olmuştu. Yani e, düzeltmeye çabaladı fakat, fakat artık iş işten öyle geçmişti ki yani hantallaşmıştı. Sovyetler Birliği çöktü, Rusya Federasyonu kuruldu. Çok yakından bir örnek daha vereceğim. Çok yakın örnek de daha hakikaten şurada işte on gün öncesine kadar filan dayanıyor. Amerikan istihbaratının başı, C I A'nin başı William Burns tuttu hiç alışık olmadık şekilde bir dış politika dergisine, Foreign Policy dergisine bir yazı yazdı. Yani görülmüş bir şey değildi. Bu yazıda aslında işte değişen taktiklerinden, ajanları artık daha çok sahaya sürme gereğinden filan söz etti ama başka bir şey daha yaptı. Kendi yönetimini ve kongresini, yani Amerikan Kongresi'ni ve Biden yönetimini uyardı yazıda. Kamuya açık bir şekilde dedi ki Ukrayna'da böyle devam ederseniz Ukrayna'da biz hani kazanıyor gibi olduğumuz halde kaybediyoruz. Sakın ha bu yolda devam etmeyin dedi. Bana kalırsa hani bu şeyde iki bin yirmiye yirmi ikiye kadar, hatta yirmi bire kadar sürdürdüğümüz bu atarlı politika var ya, değerli yalnızlık. Hani kim ne derse desin biz bildiğimizi okuyoruz filan, bu politika. Ha, bunun bir mantığı belki e, olabilir bazılarına göre. Yani bunu e, ilk söyleyen İbrahim Kalın'dı. O zaman Cumhurbaşkanı'nın başdanışmanıydı. Bana kalırsa ilk saptayanlardan biri de İbrahim Kalın oldu. Yani ya bu iş e, iş değil çünkü ekonomi kötüye gidiyor ve e, şey e, yani bir toslamaya doğru gidecek e, ülke. O yüzden bunu da yatırım lazım, dış yatırım lazım, dış yatırım gelmiyor. Yani önce Berat Albayrak, sonra Nurettin Nebati gelmiyor işte. Gelmiyor. Yani e, Hakan Fidan o zaman e, MİT Başkanıydı. Hakan Fidan'ın dikkatinizi çektiyse ilk temasları oldu. Birleşik Arap Emirlikleri ile, İsrail'le, şimdi bu hani Hamas saldırısı ve sonra İsrail'in Gazze'ye uyguladığı kabul edilemez e, hani vahşet diyeceğim artık. E, onun öncesinde İsrail'le ilişkiler düzelmişti. Kim kim başlatmıştı onu? Hakan Fidan. Peki Mısır'la ilişkileri e, kim rayına koymaya başlamıştı ilk temaslar? Hakan Fidan. Kimdi Hakan Fidan? Dışişleri Bakanı mıydı o zaman? Hayır. MİT Başkanıydı. Arkadaşlar bu şey, bu sistem zaten artık e, işlemediği bu diplomasinin, ben ona atarlı diplomasi diyorum, onun işlemediği zaten belli olmuştu. Ama bunun buna uygun bir ekonomik model gerekiyordu. İşte iki bin yirmi üç seçimlerini Erdoğan yani biraz kendi başarısıyla, biraz da muhalefetin inanılmaz çuvallamalarıyla, başarısızlıklarıyla kazandıktan sonra hadi bakalım ekonomiyi bir sil baştan yapıldı. Mehmet Şimşek getirildi. Mehmet Şimşek daha önce Erdoğan işte Berat Albayrak'ın uyguladığı o şey politika vardı ya, hani alın bakalım dolarları üç liradan beş liradan sonra altıdan yediden satarız diye dalga geçiyordu ya, otuz lirayı geçti dolar şimdi.
Ha, işte o dönemin e, şeyinden e, o zaman Mehmet Şimşek'i işten çıkarmıştı. E, Erdoğan başbakan yardımcısıydı, ekonomiden sorumlu. Şimdi tekrar aldı. O işte bir orta vadeli plan uyguladı. Fakat e, ortada olan şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Böyle işte Amerika'ya posta koy, Rusya'ya posta koy, Avrupa Birliği'ne posta koy, Orta Doğu'ya posta koy. E ondan sonra yatırım bekle. E, ülkenin zaten e, ekonomik e, adli düzeni ortada. Yani e, kimse gelip şey yapmıyor, yatırım yapmak istemiyor. Neden? İşte en son şey örneğini verdim geçenlerde, geçenlerde size. Çin'in e, otomotiv devi e, Great Wall şirketi gelmekten vazgeçti. Türkiye'ye yatırım yapmaktan. Neden? E, üç güne bir değişen yönetmeliklerden. Yani birinin şey yapıyor, efendim şöyle yapalım diyor. Erdoğan da peki diyor, hemen bir kararname imzalıyor. Tek adam yönetimi. Pat diye çıkıyor o yönetmelik. E adamlar ona göre yatırım yapmışlar, öncekine göre falan filan. Şimdi bu ortamda e, ha bir de şey var. En önemlilerinden biri e, bir gri liste meselesi var. Mehmet Şimşek gelir gelmez yaptığı ilk konuşmalardan birinde dedi ki bu gri liste var arkadaşlar. Bu gri liste şey demek, yani kara parayla mücadele yeterince yapılmıyor. Aslında tam ismi kara para ve terörizmin finansmanıyla mücadele. Çünkü para kayıtsız olunca o para e, terörizme de gidiyor, suç örgütlerine de gidiyor, ne bileyim uyuşturucuya da gidiyor, her şeye gidebiliyor. Buydu. Şimdi dolayısıyla Erdoğan bir düzenleme yaptı. İşte MİT Başkanı'nı aldı, Dışişleri Bakanı yaptı. İbrahim Kalın başdanışmanını aldı, şey yaptı, MİT Başkanı yaptı. Mehmet Şimşek, Hazine ve Maliye. Bakın ekip tamamlanıyor. Başka ekibin üyeleri kimler? Yaşar Güler, Milli Savunma Bakanlığı'na, Genelkurmay Başkanlığı'ndan getirdi Erdoğan. Onun aslında görevi, Yaşar Güler'in en önemli işlevi şu anda NATO ve dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkileri bir rayına koymakta. Hatırlayacaksınız şu F on altı işinde çok önemli bir etkendi. Yaşar Güler'in çıkıp arkadaş bana uçak lazım, hemen lazım ve NATO uçağı lazım. Gidip Rusya'dan filan uçak almayın lütfen bana diye Cumhurbaşkanı'na adeta e, hani kamuya açık e, <laughs> mecliste bir şey yazmasıydı yani, dilekçe yazmasıydı. Şimdi e, bir de bir beşinci kişi daha var bu ekipte, Ali Yerlikaya, İçişleri Bakanı. O da dedik ya hani bu gri liste, kara para filan, bu suç örgütleriyle mücadele. Dolayısıyla e, şu anda ekip tamamlandı. Bu ekibin e, başarılı olması için, yatırım getirmesi için ülkeye bu atarlı diplomasinin son bulması lazımdı. İşte şimdi gördüklerimiz bunlar. Bakın Yunanistan'a gitti. Ben bir gece ansızın gelebiliriz size söylemedim. Canım P K K'ya söyledim dedi. Biden telefon açtı. Arkadaş sen şu İsveç'i getir, ben de F on altıları geçiririm dedi. Erdoğan İsveç'i meclisten getirdi, geçirdi. Biden F on altıları kongreden geçirdi. Bakın Bir şeyler olmaya başladı. Uzlaşmacı politikayla teslimiyetçi politika birbirinden ayrı şeydir. Ha diyeceksiniz ki şimdi ya burada teslimiyetçilik var. Neden? Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri işte enerji imtiyazları istiyor. Osmanlı kapitülasyonları gibi mecliste bekliyor. İşte Murat Yetkin sen daha geçen gün söyledin ya diyeceksiniz, haklısınız. Teslimiyetçilikle uzlaşmacılık ayrı şeydir. Uzlaşmacı politika barışçıl politikadır. Uzlaşmacı politika her zaman bir şeyler getirir. Teslimiyetçi politika öyle değil. Teslimiyetçi politika aman abi gel de nasıl gelirsen öyle gel. Budur. Şimdi e, demek ki özetleyelim. Erdoğan'ın dış politikadaki bu ılımlıya dönüş manevralarının arkasında e, olan şey tamamen e, ekonomik zorunluluklardır. O yüzden hani şaka yollu şey diyoruz. Aslında e, Türk dış politikasının şu andaki etki, etkili kişisi Mehmet Şimşek'tir diye. Çünkü ekonomik programın başarıya ulaşması lazım. Yani dolayısıyla bütün bu şeylerin hani özetleri e, aslında budur. Kolay, yani çok zor bir şey de değil bu sonuca ulaşmak. Şimdi yayının başında sözünü ettiğim iki tane büyük gazetecilik fiyaskosuna e, değin, geleceğim. Bir tanesi Cumhurbaşkanı'nın Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır uçağında yine işte bildik simaları, gazeteci mürettebatı diyor bazıları. Neyse gazetecileri uçağına davet etmiş. Ya siz gazeteci olmayanlarınıza hitap ediyorum. Gazeteci olmadığınız halde orada olsanız Mısır gezisinden Türkiye'ye dönüşte Erdoğan'a şunu sormaz mısınız? Hani gayet kaba olmanız da gerekmez, gay- gayet nezaketle. Ya Sayın Cumhurbaşkanı, biz on bir yıldır Mısır'la ilişkilerimizi kesmiştik. Şimdi Mısır'ın ne kadar önemli bir ülke olduğunu bize anlatıyorsunuz. Yani neden biz kestik bu ilişkileri diye sormaz mısınız? Sorarsınız değil mi? Sormadılar. Sormadılar çünkü en fazla şöyle bir soru var. Efendim Mısır ziyaretimizi bütün dünya izledi. İşte bu konuda ne düşünüyorsunuz filan. Çünkü bu soruyu benim az önce söylediğim gibi ki daha başka şekillerde de sorulabilir. Bu soruyu soran kişi şöyle düşünüyor. Ya bir daha beni uçağa almaz. Uçağa almazsa da ben patronların gözünden düşerim. E patronların da Erdoğan'la ilişkisi var, hükümetle ilişkisi var. Ne gerek var şimdi canım? Bu bir. İki. Bu sabah e, çoğu internet sitesinde, gazetelerin ve internet sitelerinin sitelerinde şöyle bir haber çıktı. Ömer Koç, Koç Holding'in başı Ömer Koç dedi ki, efendim elzem olmayan harcamalardan kaçının. Ya aman ben haberi atladım mı dedim. Çünkü bir de Ankara'da yaptığı konuşma diyor. E ben de Ankara'dayım ya, böyle büyük, yani önemli bir haber, nasıl atlarım ben bunu filan diye.
İnternete baktım. Ya yok, dün öyle bir şey olmamış. Ben hemen şey yaptım. İşte Koç'un kurumsal iletişim e, iletişimin başın, başında e, Burçin Hanım var. Dedim ki ya Burçin Hanım, şunun bir tam metni varsa konuşmanın ben bulamadım bir yerde dedim. Yani e, nereden e, bulacağız bunu Burçin Terzi? Kendisi de dedi ki ya Murat Bey sormayın, biz de sabahtan beri bununla uğraşıyoruz. O konuşma dedi Kasım iki bin yirmi ikide yapılmış bir konuşma. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Birisi bu bir yerden bulmuş artık, çünkü bir Google gazeteciliği var. Google Trend'de bir şey çıkınca o oldu mu olmadı mı bakılmıyor, haber yapılıyor. Bir kişi haber yapınca da bütün hepsi oradan kopyalamış almış. Ne oldu sonra? Hepsi tek tek haberlerini sildi. Ya bu fiyaskodur. Yani bir artık uluslararası camiada bir düzgün gazetecilik, İngilizcesiyle söyleyeceğim, proper journalism, hasretle aranan bir şey oldu. Ya biz bunu hasretle değil, kandille, mum ışığıyla falan arıyoruz artık. İçinde bulunduğumuz durum maalesef budur. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.